Arkadaşlar, yeni bir oyun videosuyla yine karşınızdayım. Bugün parkur videosu çekeceğiz, değil mi? Şanslı çarkımızı çevirdik sabah biz. <coughs> Karakterime yetmiyor para. Ne varmış ücretsiz? Evet, 80 yıldız ücretsiz veriyor. Yeee. Çok sevindim. Karakterimizi ne yapalım biz şimdi? Monarch yapmak istedik canım. Buna göre tek kişiyim. Özel oyun diyeceğim. Özel oyunda arkadaşlar oyunları kendin seçebiliyorsun. Dur seç. Hiç seçmedim. Sıfırladım. Eleme. Ya da boş ver. Karışık, karışık olsun. Oluştur diyelim. Normalde ama seçebiliyorsun. Oynaya basıyorsun ve dıt dıt. Şimdi oyunu seçiyor. E şimdi oyuna bununla başlanır mı? En zor parkurla başlanır mı? Bana göre en zor parkur tabi başkalarına göre en kolay parkur da olabilir. <coughs> Arkamda tüy çıkıyor. Kedi miyim ben, tüy çıkıyor ve bu da en kolay yol insanların üzerine çıkmak. İnsan demeyeyim de insan ordusu. <coughs> Bu dalga 4, 7 kişi elenmiş. Kapibara. Kapibara, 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 kapibara. Neyse. Dalga 5 ve dalga 6. Bir de en zor dalga geliyor şimdi inşallah. <coughs> 50 saniye olmuş ben geleli. Beyza zor olsa geçti. O dikenlerde herkes eleniyor. Kaldık biz 16 kişi. Eğer istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlara yazın, oynayalım. Videosunu çekelim size.
Arkadaşlar bu oyunun amacı etrafta işte böyle pembe noktalar var. Sonra mor nokta da oluyor bunlar. Sarı şey de oluyor. Bu yerlere bloklar geliyor. Biz de o bloklardan kaçıyoruz. Kolay bir oyun bu. Ve altında kalırsan ezilip düşüyorsun. Ya da eleniyorsun diye biliyorum. Hiç elenmedim valla. Bilmiyorum ya. Ben burada kaldım. Ah! Abi yes. Kaldım burada. Blok atıyor. Mor nokta oldu şimdi. Bir kişinin elenmesini bekliyorum ve elendi. 55 saniye 23 saniyesi kalmışım hayatta. <coughs> En köşedeki benim, en arka köşe. Sıradaki finish oyunu. Bu finish oyunu olmaz çünkü gerçekten bu finish oyun. Bu oyun çok kolay arkadaşlar. Ben bunda birinci olurum. Hem de aşırı. Çünkü herkes yere düşüyor buna bak. 4, 5, 6, 7 ben değilim. Ve 7 kazandım. Bu oyunda kraliçe karakteriyle birinci oldum. Ama arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yine başka oyunlar istiyorsanız yorumlar yazmayı unutmayın. Bugünkü karşılaşmamızı zaferle bitirdik ve sonraki videoda görüşürüz.